Gerek entegrasyon sistemleri, gerek pazar yeri entegrasyonları olsun. Karşımıza çıkan en iyi altyapı şirketi Ticimax'tı. Biz de bu yüzden Ticimax tercih ettik. Instagram ve WhatsApp dönemlerinden sonra Ticimax'a geçiş yaptığımız döneme bakarsak gerek kargo gerekse cirosal anlamda yüzde ellilik bir artış yaşadığımızı net olarak söyleyebiliriz. Merhaba, ben Burak. OutFitman şirketinde yazılım mühendisi olarak çalışıyorum. Tekstil sektörüne olan ilgi gitgide artıyor. Sektöre göre insan sayısı da artıyor. Fakat bunu başarılı bir şekilde yapan insan sayısı gerçekten çok az diyebilirim. Çünkü bu işin dediğim gibi bir sürü çarkı var ve bu işleri doğru şekilde yapabilmenin tek yolu doğru insanlarla doğru adımlar atmak. Ticimax bizim her alanda işimizi çok daha kolaylaştırdı, çok daha pratikleştirdi. Gerek siparişlerde olsun, gerek kargoda olsun, gerek tasarımsal olarak olsun. Siteyi yönetmemize, müşterilerle iletişim halinde olmamıza son derece fayda sağladı. Mobil uygulamamızın olması müşteriye direkt olarak bildirim yollamamızı sağlıyor. Bu da anlık olarak müşterinin siteye giriş çıkışını ve alışveriş sürecini hızlandırıyor diyebiliriz. Doğru altyapı, müşteri memnuniyeti ve güvenilirlik. Ticimax'ta değişir bütün işler.